Aha, başladık. Nerede bunlar brawl Stars? Neden? Ha.
Herkese selamun aleyküm.
Sus lan. Neyse boş. Belki bir sen şurada dur bir gidelim. Benim yoksa öleceğim. Neyse hadi. GG Brawl Stars. <laughs> Bu arada Cici. Cici. Zaten bu hassas değil mi?
Evet.
Ne oynuyorsun?
Yanlışlıkla maça başladım.
Salak.
Allah.
Big shout out to all my melody minions.
Melodi.
Hadi Eymen. Senin mi? Ha? Senin mi? Pardon pardon. Bu değil ya.
Hı.
Hazırım.
Ha bekle. Bir post seçmeyeceğim merak etme.
Yeni gel savaşı.
Seçemem.
Oh. Örnek veriyorum dedim ki Kenji oyun mu?
Kenji eski lan.
Oyun mu?
Eski savaşçıları seçin.
Bunu seçtim. Herhalde ben hiç seçmedim. Ne seçmişim ben? Sana soruyorum.
He.
Ne seçmişim?
Kenji seç. Ha ben mi?
Yok ben.
Yok ebem.
Aynen. Niye sana seçmişsin? Salak. Aa sen oradasın.
Yardım et. Yok yardım etmeme gerek yok. Öldüremedim. Ya ama beni öldürmenin amacı ne? Ya ama ben sana saldırmadım.
Özür dilerim, internetim gidiyor geliyor.
Özür dilerim.
Bu arada çift hesaplaşma yaptım. Bekle, düşman nerede olduğunu söyleyeyim ben sana.
Boş ver. <laughs> Oradayım. Tahta benim dibimde. Salak ya. Metin bir bok verirsin. Özür dilerim. O internetim gidip geliyor. Başka bir savaşçı seçeyim. Yoksa baba.
Hatırladın mı? Eskiden çok iyi savaşçıydı. Hatırladın mı? Tik. Bu arada Tik'le 8 bit aynı günde geldi.
Evet.
Yani 8.
Straight from the streets with zero defeats.
Evet.
Sizi çağırdığımda bahane üretmeden yanıma geliyorsunuz.
Tamam.
Yoksa bugün her iki öğretmene mesaj gidecek. Senin öğretmen diyeceğim ki Eymen. Hiçbir zaman çağırmadı. Benim size para vardı. Ne yaptınız?
Ne?
Bunu ben kaldırdım. Niye bunu çıkardınız?
O da anne. Şeyde.
Bir daha elleme. Getirin ya. Az sonra çağıracağım. Bahane istemiyorum.
Kardelen beklesene beni.
Bekliyorum.
Ölürsün şimdi. Bak bak, onunla uğraşacağına benimle uğraşacağım. Ey,
Yo!
7 adam öldürmüşüm. Başka bir şey oynuyor. Videodasın değil mi hala?
Evet. Ama bu Brawl Stars'tayım.
Videoda bu Stars'tasın değil mi?
Hı hı. Bu arada bende TP blok var artık.
Kardelen yüzünü göstersene videoda ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ay, hadi. Yes, do it. Ha. Tamam. Kamera gözükmüyor. Fotoğrafını çektin salak. Yani salak. Bir iki dakika seni bekleteceğim Allah'ım. Yes, do it. Yes. Sen ne yapıyorsun? <gasps> Oldu şeyi yani.
Evet. Brawl Stars. Hadi hazırım. Eymen görüşemem çünkü
YT Alex. Hadi YT Alex. Kafkasya tarafında olan.
Salak ne öyle dedin? Ne seçiyorsun? Yardım edin!
Kadına yardım et. Boz beni bırakmıyor.
Beni de YT bırakmıyor. Yardım edin!
Yardım ettim hadi.
Uy. Aha, o da.
Helal lan sana, ben bile biliyorum. Ben bile tutturamadım. Helal lan sana, alkışlayayım.
Brawl Stars!
Hadi 2 dakika seni bekleteceğim.
Tamam. Başladık Brawl Stars'ta metro açtık altında. Yani Spice'ın açtık bütün gayretler maksandı. Hadi ya. Ne seçeceğim?
Yok, ebem seçeceğim.
Yok. Ben de 2 dakikasını bekledim.
Oyun seçeceğim.
Hadi. Eymen.
Brawl Stars'ı çökerttim lan rozetlerde. Ne? Oyunda kaç tane karakter varsa
Aynen.
Hadi 8 bit savaşçısı hazır değil.
Turret time!
Tüm seyircileri beklettiğim için özür diliyorum.
Sıkıntı değil.
Sıkıntı abone olmakla.
Emre bence bekletme çünkü bir saatlik olmak üzere.
Ne? Hani lan?
10 ve 8 geçiyor Serkan. Pardon, 18 57 geçiyor.
Saati mi soruyorsun?
Evet. Hadi. Hadi. Oğlum ne kadar bekleteceğim?
Ne? Hazırım.
Hazır mısın?
Ya o şapkamı versene, o toplu şapkamı.
Al bakalım.
Bekle lan, versene şunu.
Ay ay ay. Ay tanım tanım bakalım. Tamam hadi. On! Nereden geliyor? Cennet!
Eymen kaç bence. Oğlum çok.
Hadi videoyu kapat. Ya da bir tur daha yapak.
Bir tur daha. Cennetin yüzünden oldu bak bu sefer.
Bak bu sefer Tikin yüzünden oldu.
Hadi.
Bekle, Daryl seçiyorum. Day day. Day day. Day day. Day day. Day day. Hack hesaplaşma.
Sıçtık.
Sıçtınız mı? Sıçtınız mı? Tabii sıçtınız.
<laughs> Oha! Oğlum da sen doğdun lan.
I am playing.
Ne ya? Bir çok bitti bitti gitti. Oğlum çocuğu. Git başımdan. Ay işte.
Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Abi tamam. Easy bir morning. Tekrar, tekrar. Tekrar. Bu son maçımız olsun.
Hayır, ben hayır oynayacağım. Yani video çekeceğim.
Doğru. Olacağım yani.
15 saatlik olacak. Ne?
15.
Şaka yani nereden?
Lan ödevimiz var. Ödevimizi yapmadık.
Ödev yapmak istemiyorum aman.
Anne koydun hemen sikeyim.
Gel, gel. O kim lan? Aa, sen miydin ezik? Ay görmedik.
Bana mı dedin?
Sana demedim, gayet dedim. Abi.
Hadi bir tur daha.
Kaçıncı adın? <laughs>
100. ölçüm.
600. Hocam, hocam, altında nasıl puan koyabilirsiniz? He?
Ne yapıyorsun be?
<gasps> Gerisi koy dedi.
Ama sessizce dedim.
O soya soyamam.
Ama sen küfür ettin. Küfürcü.
Acaba bu asası ne yapmak isterdiniz?
108 bit.
Hı hı.
Shelly.
Tüm herkes Shelly tarafından ölüyor. Allah'a bekle.
Ne?
Tüm herkes Shelly tarafından öldürülmek üzere.
Ben de benim yüzümden anasını satayım. <laughs> Salak sıksana.
Lan ne yapıyorsun?
Abi gelme. Abi yemin ederim gelme.
Gördüğüm her şeyi parçalayacağım. Bunda çünkü biraz keyfini. I am playing. Ay galiba. This. Hadi ya videoyu kapat. Hadi videoyu kapat ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen. Olmazsa sizi alt tutacağım.
Küfür.